Bugün öğleden sonra Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanlığı'nda toplu olarak yapılan basın toplantısına İl Başkanı Mehmet Duran, İlçe Başkanı Bayram Çılgın, Belediye Başkanı İsmail Ok, Milletvekili adayları Rafet Çetinel, Ahmet Keskin'le partililer katıldı. Basın açıklamasını yapan Bayram Çılgın, A K P Genel Başkan Yardımcısı ve Milletvekili Edip Uğur'un Balıkesir siyasi tarihine edep, adap ve terbiyeden uzak bir şekilde sarf ettiği kelimelerle geçtiğini belirterek şunları söyledi.
Kendilerinin yazdığı senaryolarla mağdur rollerine bürünerek halkımızı kandıracaklarını zannediyorlar. Oy simsarlığına soyunmuşlardır. Ucu açık bir şekilde siyasi nezaketten uzak, bizim terbiyemiz gereği ağzımıza alamayacağımız kelimeler sarf ederek herkesi zan altında bırakmaya çalışmaktadırlar. İtham altında bırakmaya çalıştıkları biz değiliz. Eğer bizi kastederek bu çirkin ve yakışıksız sözleri söylüyorlarsa kendilerine misli misli iade ediyoruz. Bizler M H P'liler olarak bu çirkin oyunların içerisinde olmayacağız. Bizleri karanlık emellerine alet edemeyecekler. Bizler yasalar çerçevesinde insani ve ahlaki değerlerimizi bazıları gibi ayaklar altına almadan her zaman olduğu gibi asil bozkurt duruşumuzla çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Toplantıda daha sonra söz alan Belediye Başkanı İsmail Ok da şu açıklamalarda bulundu.
Sağında A K P il başkanı, solunda bir başka eski belediye başkanı. Herkes alkış tutuyor bu çirkin kelimelere. Allah'ım, bu A K P'de yok mu bir tane insanlığını kaybetmemiş, bu sözler nedir diyecek. Bu çirkin sözlere alkış tutuluyor. Gerçekten bundan dolayı kanım dondu. Evet, bazı gazetelerimizde de, televizyonda da, K R T'de de izlediğimiz gibi isim verilmeden Balıkesir kamuoyunda siyaset yapan ve iki bin dokuz yerel seçimlerinde bizzat aday olan kişi olarak, belediye başkanı adayı olarak herkesi zan altında bırakır ve son derece çirkin sözlerle Balıkesir kamuoyunu son birkaç gündür A K P'nin genel başkan yardımcısı, Balıkesir'den seçilmiş bir milletvekili maalesef bizleri böyle konularla meşgul etmektedir. Bu Balıkesir'de seçimleri tekrar kaybettiklerinin bir işaretidir. Tıpkı iki bin dokuz yerel seçimlerinde olduğu gibi.